Merhaba arkadaşlar, ben matematik öğretmeniniz Tarık Köksal. Bugün sizlerle üçgende alan ve paralel kenarda alan hesaplamalarıyla alakalı soru çözüm dersi yapacağız arkadaşlar. Ee, Bursa Milli Eğitim Müdürlüğü'nün hazırlamış olduğu alan ve e, üçgende alan ve paralel kenarda alan sorularının e, çözümlerini yapacağız. Önce siz çözeceksiniz, sonra ben anlatımını yapacağım. Bu sorular e, alıştığımız sorular gibi şöyle çok basit sorular değil, onu söylemiş olayım. Birazcık dikkatli olmanız gerekiyor. Çözmeniz için her soruda e, iki dakika üç dakika gibi bir süre vereceğim arkadaşlar. E, siz çözdükten sonra, cevaplarınız geldikten sonra ben de çözümleri yapacağım. Öncelikle bir hatırlatma amacıyla üçgende alan neydi? Bir de paralel kenarda alan neydi? Onu hatırlayalım arkadaşlar. Üçgen dediğimiz şey şöyle üç kenar olan bir şeklimiz. A B C üçgeni. Üçgende alanda en fazla dikkat etmemiz gereken şey formül olarak alan eşittir taban çarpı yükseklik bölü iki ile formülümüz vardı arkadaşlar. Üçgen sorularında bu formül üzerinden işlem yapacağız. Burada tabanımız şu kırmızıyla boyadığım kısım taban. Peki yükseklik nerede arkadaşlar? Yüksekliği burada ben göstermedim. Şimdi çizerek göstereceğim sizlere. Şu sarıyla çizdiğim arkadaşımız bizim H'ımızdır. Yani şekilin B C kenar üzerinde durduğunda, zeminde durduğunda en yüksek noktasının zemine olan uzaklığı şeklinde düşünebiliriz arkadaşlar. Taban çarpı yükseklik bölü iki üçgenin alan formülü idi arkadaşlar. Paralel kenarda ise paralel kenar şuna benzer bir şeklimiz arkadaşlar. Paralel kenar dememizin sebebi karşılıklı kenarların birbirine paralel olması. Burada A B C'de paralel kenarımızda, A B C'de paralel kenarımızda A B taban olmak üzere alan formülümüz taban çarpı yüksekliktir. Bu arkadaşımızın da formülü bu şekilde arkadaşlar. Üçgenin alanı taban çarpı yükseklik bölü iki. Paralel kenarın alanı taban çarpı yükseklik. Peki bu yükseklik neresidir derseniz bunu da şöyle siyahla gösterelim. Bakın şu arkadaşımız H'tır. Bunu ben e, göz alışkanlığı olsun diye D'den çiziyorum ama bunu sorularda şuradan da çizebilir arkadaşlar. Bu da birbirinin eşitidir. Hatta şuradan da çizebilir. Yani buradan çizdiklerinin hepsi dik olmak kaydıyla, dik olmak şartıyla hepsi yükseklik olabilir arkadaşlar. Sorularda yani şunu arayacağız diye bir şartımız yok. Aynı paralelinde bir soruda verebilir bizlere arkadaşlar. Evet, şimdi gelelim sorularımıza. Bu iki formül üzerinden soruları çözmeye çalışacağız.
İlk sorumuzdan başlayalım arkadaşlar. Şekildeki A B C'de paralel kenarında B C on santim verilmiş. D C on beş santim, D C tamamı verilmiş. A E, E F, F B eşittir demiş. A B C'de paralel kenarının uzun kenarına ait yükseklik sekiz santimetre olduğuna göre, uzun kenarına ait yükseklik sekiz santimetre olduğuna göre ben size bu seferlik kopya veriyorum arkadaşlar. Burada uzun kenarımız D C. Buna ait yüksekliğimizi şöyle çizebilirim arkadaşlar. Sadece şu arkadaşımız sekiz santimetre imiş arkadaşlar. Şimdi buna göre diyor ve E F'deki paralel kenar ise E F G D. E F G D. Şu diyor bir paralel kenarsa paralel kenarın özelliklerini hatırlayacağız tabii ki. Paralel kenar ise numaralandırılmış üç bölgenin alanları hangi seçenekte doğru şekilde verilmiştir arkadaşlar. Çözmek için farklı yöntemleri kullanabiliriz. Bekleyelim bakalım. Sizler nasıl bir cevap bulacaksınız? Hangi yöntemlerden çözeceksiniz? Biraz kafa yormamız gerekiyor çocuklar. Farklı çözüm yöntemlerimiz var.
Evet gençler. Birin ikisini bulduk belki ama hepsini bulmakta biraz zorlandığınız gibi geldi bana. Bakalım bu soru nasıl çözülecekmiş arkadaşlar. Şimdi burada üç tane bölgemiz var. Bu üç bölgede nasıl bir yöntem izleyebiliriz onu görmeye çalışalım arkadaşlar. Şimdi birinci bölge bir üçgen. Alıştığımızın ters bir üçgen arkadaşlar. Bir defa buranın tamamı on beş santimetre ise buraları kaç olacak? beş, beş, beş olacak arkadaşlar. Hepsi beşer santim. üç parçaya ayrılmış. Şimdi yüksekliğimiz sekiz ise bu yükseklik hem burası için yüksekliktir, hem burası için, hem burası için. Her birisinin yüksekliği sekiz santimetre. E buna göre şöyle uzatırsam buradaki bir numaralı üçgenimizin yüksekliği sekiz. E yük-, bir numaralı şekil için şöyle hesaplayalım. Tabanımız beş çarpı yüksekliğimiz sekiz bölü ikiden birinci bölgenin alanı kaç çıkacak arkadaşlar? yirmi çıkacak. Birinci bölgenin alanı yirmi. İkinci bölgeye bakalım. Bu bir paralel kenar olduğunu söylüyor. E F G D, E F G D bir paralel kenar olduğunu söylüyor. Paralel kenarsa tabanımız beş, yüksekliğimiz sekiz ise ikinci bölge için beş çarpı sekizden kaç çıkacak arkadaşlar? kırk çıkacak. Buranın alanında kırk çıkacak. Peki üçüncü bölgemiz o değişik bir şekilde benziyor. En azından paralel kenar olmadığını biliyoruz. beş, alt taraf on, e, yüksekliğimiz sekiz. Bunu nasıl bulabiliriz? Bunu farklı yöntemlerle bulabiliriz. Mesela önce tümünü bulayım. Tüm alanımız. Tüm alanımız kaç arkadaşlar? sekiz çarpı on beş, seksen beş, sekiz, kırk, yüz yirmi. Tüm alanımız kaç çıktı arkadaşlar? yüz yirmi çıktı. Ben ne yapacağım? yüz yirmiden yirmi ve kırkı çıkartırsam geriye kaç kalır arkadaşlar? altmış kalacaktır. Ne yaptım? Tüm alandan şu iki parçayı çıkarttım. Geriye altmış kaldı. Yani cevabımız Bursa imiş arkadaşlar. Güzel bir soru idi. Farklı yöntemlerimiz tabii ki var. Onu da söylemiş olalım. Bir numaralı sorumuz bu şekildeymiş. Güzel bir soruydu. Bizim için ufuk açıcı sorulardan bir tanesi.
Evet, hemen ikinci soruyla devam edelim arkadaşlar. Bu sorular Bursa Milli Eğitim Müdürlüğü'nün hazırlamış olduğu sorular arkadaşlar. Umarım bize bu dersten dolayı kızmazlar. Onu da söyleyelim. Kareli zeminde gösterilen üçgenin B noktası sabit kalma koşuluyla B noktası sabit kalma koşuluyla A noktası D noktasına ve C noktası E noktasına taşırsa üçgenin alanı nasıl değişir demiş arkadaşlar. Hmm. Azalır artar azalır artar yazdığına göre biz o zaman öncelikle buradaki alanı bir hesaplayalım arkadaşlar. Tabanımız B C bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Tabanımız on birim. Yüksekliğimiz kaç? Bunu sayarak bulacaksınız arkadaşlar. Daha sonra tabii ben böyle bir an hemen başladım çözmeye ama bu birazcık e, sizin çözmeniz gereken bir soru. O yüzden bekliyorum arkadaşlar. Hadi bakalım. Önce taban on iken bulacağız. Bir de C noktası E noktasına taşınmış ya. on, on bir, on iki, on üç. on üç olduğunda bakın taban büyüyor ama yüksekliği ne yapıyor? Azalıyor. Hani bir taraf büyürken bir taraf azalmış, bir taraf küçülürken bir taraf büyümüş. Buna dikkat ederek bir e, işlem yapacağız arkadaşlar. Bakalım, hadi bekliyorum sizden. Bu sorular biraz zaman alan sorular. Onu da kabul edelim. Artar mı, azalır mı, değişmez mi? Gerçi değişme seçeneğimiz yokmuş ama. Alan hesaplaması yapacağız arkadaşlar. İlk durumda alanı kaç çıkacak? Son durumda alanı kaç çıkacak? Buradan değişimi fark etmeye çalışacağız arkadaşlar. Üçgenin alanı taban çarpı yükseklik bölü iki idi arkadaşlar. Onu da hatırlatma yapmış olalım.
Evet. Şimdi ben hemen çözmek istemedim. Burada siz saymanız gerekiyor arkadaşlar. Tabanı kaç santim, kaç çizgi, yüksekliği kaç çizgi onu saymamız gerekiyor. Şimdi bu şekil bu haldeyken tabanı saydık, on birim çıktı. Yükseklik A'dan başlayacak. Şuraya kadar bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Kaç çıktı arkadaşlar? on bir. Ee, alanımız neydi o zaman? Taban çarpı yükseklik bölü iki. yüz on bölü ikiden kaç çıktı arkadaşlar? elli beş çıktı. Şimdi ilk durumda alanımız elli beşmiş. İkinci durumda, ikinci durumdaki şekli ben şöyle çizeyim, artık çizebilirim. İkinci durumda şeklimiz bu hale geliyor arkadaşlar. Şimdi bu hale geldiğinde tabanımız bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç yazmıştım. Yüksekliğimiz kaç birime geliyor arkadaşlar? Şuradan aşağıya çizeceğiz. Şunu çizeceğiz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Yüksekliğimiz kaç olmuş arkadaşlar? sekiz. E, alan formülümüz neydi? sekiz çarpı on üç bölü iki. Yani taban çarpı yükseklik bölü iki idi. E buradan sekiz ile on üç çarparsanız seksen, üç, sekiz, dört, yüz dört bölü ikiden kaç çıktı arkadaşlar? elli iki. Alanımız kaçtı? elli beş idi. Kaç oldu arkadaşlar? elli iki. Nasıl bir değişim var? üç santimetre kare bir azalış varmış arkadaşlar. Güzel bir soruydu. Yine ufuk açıcı sorulardan bir tanesi. Hızlanalım hemen bir diğer soruya. üç numaralı sorumuz. Kareli kağıda yerleştirilmiş bir dikdörtgenin bazı parçaları, bir dikdörtgen varmış. Bazı parçaları kesilerek kalan kısmıyla şekildeki bir çam ağacı elde edilmiştir. Bazı parçalar ne yapmışlar? Kesmişler. Bu çam ağacının kapladığı alan kaç birim karedir demiş arkadaşlar. Yani burada şekli, şimdi çam ağacımız böyle bir garip bir şekil. Ne üçgen, ne kare, ne paralel kenar, ne dikdörtgen. Burada e, birkaç farklı yöntemimiz var arkadaşlar. Onu söylemiş olayım. Parçalama yöntemi de yapabiliriz. Verilen şekli de parçalayabiliriz. Tüm alandan istenmeyen alanları da çıkartabiliriz. Burada çözüm size kalıyor arkadaşlar. Ben bir tanesini şöyle yapayım. Yerinizde olsam nasıl yaparım? Bakın burada bir büyük bir dikdörtgen var arkadaşlar. Yeşil alan istiyor sizden. Ne yapalım? Tüm alandan eksi, tüm alan eksi istenmeyenler.
Tüm alandan istenmeyenleri çıkartırsanız, yani beyazları çıkartırsanız geriye yeşil alan kalır. Tüm alanımız dikdörtgenin alanı, kopyasını vermiyorum artık, onu siz yaparsınız. İstenmeyenler kim arkadaşlar? İstenmeyenler bakın şu bir numaralı alan, iki numaralı, üç numaralı, dört numaralı, beş numaralı ve altı numaralı alanlar. Yani tüm alanı yüz buldunuz. Şu altı tane üçgenin alanını bulup yüzden çıkartacaksınız arkadaşlar. Bu beyazların alanını nasıl buluruz onu da şöyle göstereyim bir tanesini. Mesela şurayı göstereyim ben size. Bakın, keşke kırmızıyla değil de siyahla çizseydim. Bu arkadaşımızın şöyle yapalım. bir, iki, üç, dört. Şu arkadaşımızı aynen şuraya çizdim arkadaşlar. Bakın burası iki birim, burası dört birim, burası dik. Buranın alanı kaçtır? iki çarpı dört bölü ikiden alanı kaçtır? dört. Buranın alanı dört. Hadi kop şey, bakın burası ikiye dört. Bununla bu birbirini bütünlüyor. Bu bununla birbirini bütünlüyor. Bu arada onu da görmüş olalım. Şu arkadaşımızın alanını hesaplayacak olursak şekli çizdim bakın buraya. Burası iki birim. Burası bir, iki, üç, dört, beş birim. E buranın alanı nedir? iki çarpı beş bölü ikiden taban tabanımız iki, yüksekliğimiz beş olarak alıyorum. Alan kaç çıktı? beş. Bakın şunun alanı beş çıktı. Bunun alanı dört çıktı. Şunu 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 bulup hepsini hepsinden çıkartacağız. Birazcık da sizde arkadaşlar. Hadi bakalım.
Evet, çözelim arkadaşlar. Biraz önce hesaplamıştık. Şu küçük parçanın alanı beş. Bu küçük parçanın alanı dört. Şuradaki parçanın alanı bakın bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç, dört. dört çarpı beş bölü ikiden yirmi bölü iki. O da kaç eşit olur? on olur. Demek ki buranın alanı da kaçmış arkadaşlar? on. Şuradaki arkadaşımız ikiye dörtlük arkadaş. ikiye dörtlüğün alanı biraz önce hesaplamıştım. Kaç çıktı? dört çıktı. ikiye dörtlük bir üçgen. Buranın alanını hesaplamıştım. Kaç çıktı? dört çıktı. Bu arkadaşımız ikiye beş. Bunun da alanını hesaplamıştım. Bakın ikiye beşlik alanı kaç çıktı? beş çıktı. Bakın bütün küçük parçaların alanlarını buldum. Şimdi ne yapacağız? Tüm alan. Tüm alanımız kaç arkadaşlar? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi çarpı bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. yedi çarpı on üç tüm alanı veriyor arkadaşlar. yetmiş, üç, yedi, yirmi bir, doksan bir. doksan birde ne yapacağız arkadaşlar? Şu küçük parçaların alanlarının hepsini tek tek toplayıp çıkartacağız arkadaşlar. beş, on, yirmi, yirmi dört, yirmi sekiz, otuz iki. doksan birden otuz ikiyi çıkartacağız arkadaşlar. doksan birden otuz ikiyi çıkartırsak da cevap kaç oldu? elli dokuz oldu arkadaşlar. Birazcık zor bir soru gibi gözükse de çok güzel bir soruydu yaşınız için arkadaşlar. Doğru cevap bulanları tebrik ediyorum bu arada. Aferin sizlere. dört numaralı soruyla bu dersimizi uzatmayalım. Çünkü uzarsa kafamız karışacak arkadaşlar. Bakalım neyse devam ederiz. Gittiğimiz yere kadar. Ecem yukarıdaki motifi kumaş üzerinde işlemek için kareli desen kağıdına motif çalışması yapmak istiyor. Ecem'in oluşturacağı motifin alanı kaç birim karedir? Evet, motifimiz buradaymış arkadaşlar. Bu şeklin alanını bizden istiyor arkadaşlar. Bakın bir yıldıza benzeyen bir şekil. Alanını istiyor. yirmi sekiz, yirmi dört, yirmi, on altı. Evet. Ekrana dikkatli bakıp soruya dikkatli bakıp çözmeniz gerekiyor arkadaşlar. Bunu da beş parça halinde düşünebilirsiniz. beş parça halinde kopyam olsun size. beş parça. dört tane üçgen, bir tane kare. Bakalım orayı görebilecek olanınız var mı?
Evet arkadaşlar, hadi bakalım.
Teşekkürler.
Bakıyorum da bu sefer birazcık zorlandınız çocuklar. Yani normal üçgenler gibi değilmiş değil mi? Biraz aslında burada da üçgenleri kullanıyoruz ama burada kullanırken biraz daha yaratıcı düşünmemiz gerekiyor arkadaşlar. Hocam nasıl yaratıcı düşüneceğiz? İzleyelim arkadaşlar. Şimdi bakın burada birimleri net bir şekilde görebiliyoruz. beş parça halinde göreceğiz dedik. Bakın burayı ben şöyle bir çizgilerle parçalamış olsam arkadaşlar. Bakın bir, iki, üç, dört. Şurada ne oldu? beş oldu. Bu ortada ikiye ikilik bir kare olduğu için buranın alanı kaç arkadaşlar? dört. Şimdi şuradaki üçgenimiz bakın. ikiye üç birim yüksekliği. Bakın iki birim taban, bir, iki, üç birim yükseklik. Yani buradaki üçgenlerimizin hepsi şöyle arkadaşlar. Burası iki birim, şurası üç birim. E, üçgenin alanı neydi? Taban çarpı yükseklik bölü iki. Tabanımız iki, yüksekliğimiz üç bölü ikiden alanımız kaç çıktı arkadaşlar? üç. Yani şuranın alanı kaç çıktı? üç. E burası da üçtür. Burası da üçtür. Burası da üçtür. Yani toplam bir, iki, üç, dört tane var. üç kere dört on iki. dört daha on altı olacak imiş arkadaşlar.
Bu tarz sorularda, yani bu tarzdan kastımız şöyle, biraz daha yeni nesil tarzda sorularda böyle iki dakikada bir soru çözmekten ziyade böyle bir üç dört dakika bekleyip birazcık kafa yormanızı beklediğim için az soru çözüyoruz arkadaşlar. Bunu söylemiş olayım. Bir soru daha çözelim mi? Hadi bir soru daha çözelim. beş numaralı sorumuz. İnşallah kolay bir soru olur. Bakalım nasıl bir soruymuş. Ceren kızına yapacağı okuma köşesi için bir çadır almıştır. Üçgen şeklinde bebek çadırlar oluyor ya, onun gibi bir çadır. Çadırı kurarken A B C üçgeni ile D E F üçgeni arasında kalan kumaşı yanlışlıkla yırtmış. A B C ile D E F üçgeni arasında kalan kumaşı yırtmış. Hmm. Yani şuraları yırtmış arkadaşlar. Bizden o yırtılan yerin alanını soruyor sanırım arkadaşlar. Yani ben anlaşılması açısından şu şekilde tarıyorum arkadaşlar. Şu maviyle taradığım bölgeyi yırtmış bu arkadaşımız. Buna göre diyor bu alan nedir diye sormuş arkadaşlar. Hadi bakalım. İki tane üçgen var burada. Bakın bugün yaptığım dersteki özellikle hani taban çarpı yükseklik bölü iki gibi formülden ziyade farklı şekillerin alanını bulmak için yapacağımız işlemin e, şekli parçalamak da olabilir ya da isten, tüm alandan istenmeyen alanı çıkartarak da olabilir arkadaşlar. Bu soruda da tüm alandan istenmeyen alanı çıkartırsanız geriye istenen, yani sorunun e, sorduğu alan kalacaktır arkadaşlar.